Şuradayız. Kırmızı çatılı evin içinde. Birkaç yan görev yaptık burada. Şimdi bir sonrakine bakalım. Kadın bizden artistim ben diyor. Sanatçıyım diyor. Body, vücut par-, e, parçaları istiyor. Bakalım. Şimdi ne istiyor? Katonik Ikor diye okudum ama. Katonik Ikor. Bu hangisi oluyor? Şu mu? Evet. Bundan bulmamız gerekiyor. Ben de mevcutta var. Oyunun ilerlediyseniz source dersek slowers, put fired slowers. Bunlar da çıkıyor. Bunları da nerede bulacaksınız? Harita üzerinde bakalım nerede var. Burada var. Başka? Burada var. Buna gidebiliriz. Yoldan direkt aşağı inersek. Gidelim bir bakalım. Ya da evin içine mi gitsek? Sen nereden çıktın şimdi ya? Bir gidin. Buradan soldan aşağı devam ediyoruz. Runner geliyor arkamdan. Duyuyorum sesini. Bu yolun aşağısında gözüküyor derken gözüktü. Bağışıklığı mı var? Eyvah eyvah. İçinden ne çıkmış? Load çıkmış. Katonik Ikor. Bu da poşet içinde arkadaşlar. Bunun içinden çıkıyor. Böyle beş tane toplamanız gerekiyor. Hazır gelmişken bulmuşken şunu da alayım. Alıp arkadaşa götürebilirsiniz.
Temizleye temizleye vura vura gidiyorum. Ben bir tane aldım ama mevcutta olduğu için hepsini tamamladığımı varsayarak gelip bu kutuya koyuyorum. Böylelikle de görevi tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki yan görevle devam edelim. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.